Gel böyle Ömer. Güneş orada zaten. Aynen.
Serkan abi gel sen de böyle.
Gençler. Ha, kayıttayım. Hazır mıyız?
Evet, ben hazırım. Bir saniye. Tamam.
Evet. Çok kısa detaylarımız. Evet, Özgür Bey, merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Nasıl gidiyor efendim? Tatil, çalışma temposu?
Vallahi pek tatil yapamadım bu sene. Çalışma temposu devam ediyor.
Aha. Hı hı.
Bir evlilik sürecimiz var. Ona hazırlanıyoruz. O Eylül'de.
Aha.
Ondan sonra da işe başlayacağız.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Nasıl geçiyor süreç peki?
Teşekkür ederim.
Yoğun mu?
Kendimizce yoğun. Kendi gündemimiz yoğun.
Stresli mi peki? Soralım.
Stresliydi, attık onu. Yani başlangıcı stresli oluyor anladığım kadarıyla.
Hı.
Yani ben de yeni tecrübe ediyorum. Bilmiyorum aranızda evliler vardır. Başı biraz şey oluyor yani bir an önce o tarih gelse hani orayı bir atlatsak gibi oluyor.
Stresli, evet. Nasıl başladı peki efendim süreç? Evlilik teklifinden bize alalım aslında.
Ve dördüncü senemiz zaten evlilik teklifi geçen sene oldu.
Hı hı. Hı hı.
Zamanı geldi.
Hı hı.
İyi giden bir ilişkimiz var.
Aha. Nasıl bir teklifti efendim? Böyle yıldızların altında mıydı, romantik miydi?
Şeydeydi, Galata tarafındaydı.
Aha.
Ya güzel bir sokak arasında yaptım. Aslında bir restorana gittik, orada yapacaktım. O restoranı beğenmedim. Yani orada baktım müsait bir ortam yok.
Aha.
Oradan çıktıktan sonra güzel bir böyle tarihi bir sokak arasında yaptım.
Vay.
Tatlı oldu, güzel oldu.
Yani Beyoğlu sınırlarında oldu diyebiliriz aslında.
Evet, yani çocukluğum demeyeyim de üniversite yıllarım da Beyoğlu'nda geçmişti.
Hı hı.
Severim. Güzel oldu, nostaljik oldu.
Şimdi efendim düğün süreci başladı artık, hazırlıklar başladı. Nerede olacak peki düğün? İstanbul'da mı?
Karaköy'de olacak.
Ha, yine Beyoğlu'nda.
Gene Beyoğlu'nda. Biz seviyoruz orayı.
Hı hı. Hı hı.
Öyle düğün gibi bir şey olmayacak aslında. Nikah. Nikah ve işte sonrasında böyle küçük bir eğlence gibi olacak.
Hı hı.
Güzel olacak, samimi olacak.
Şahitleriniz belli mi?
Daha belli değil. Yok yok, oralara gelmedik daha.
<laughs> Oralarda yok. Peki efendim, klasik sorudur her zaman, evlilikten sonra çocuklar, yani hayalinizde var mıydı?
Hayır. O meseleyi düşünüyoruz hala. Yani tabii ki hayalimde var.
Hı hı.
Yeri midir, zamanı mıdır? Karşılıklı karar verilmesi gereken bir konu. Tek başıma veremeyeceğim bir konu.
Hı hı.
Olabilir. Neden olmasın?
Yabancı damat, yerli damat oluyor diyebilir miyiz artık espri?
Hadi diyelim.
Gerçekten damat oluyorsunuz.
<laughs> Hadi diyelim aynen. Olsun.
Evet.
Nasıl bir damat olacaksınız?
Valla ne bileyim, yabancıdan yerliye. Bir arka taraf değişmedi, ön değişti sadece. Yani yabancı yerli oldu.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman. Var mı soru?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir görüntü alalım böyle. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkürler.
Fotoğraf aldık.
Kendinize iyi bakın.